Güvenin kırıldığı yerde sadakat sınanır. Teşkilatın son fragmanında gizli kalan gerçekler tek tek ortaya dökülüyor. Ekip, şimdiye kadar hiç olmadığı kadar büyük bir sınavla karşı karşıya. Bir zamanlar omuz omuza mücadele edenler şimdi birbirlerinden şüphe etmeye başlıyor. Sahada alınan yanlış bir karar sadece operasyonu değil, yıllarca örülen güven bağını da yerle bir etmek üzere. İhanetin kimden geldiği bilinmezken, dost ile düşman arasındaki çizgi iyice bulanıklaşıyor. Herkesin bir sırrı var ve her sır ekibin geleceğini biraz daha karanlığa sürüklüyor. Sadakat mi ağır basacak yoksa yılların dostlukları bir anlık tereddütle mi yıkılacak? Bu bölümde yüzleşmeler keskin, kararlar geri dönüşü olmayan bir yola girecek. Kimi kalacak, kimi gidecek? Birlikte her şeyi göğüsleyen ekip şimdi en büyük tehdit altında. İçeriden gelen bir tehdit. Büyük hesaplaşmaların, kırılma anlarının yaşanacağı bu bölümü sakın kaçırmayın. Videomuzu beğenmeyi, yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı ve yeni gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Her adımın bedeli ağır olacak.